Bugün değişik bir konu seçelim dedik. Bağırsak sağlığı ve bentonit. Şimdi Hipokrat'ın söylediği şeyi burada bir daha tekrarlayalım. Bağırsağınız sağlıklıysa sağlıklısınız. Bağırsağınız sağlıklı değilse sağlıksızsınız. Şimdi bu 20 sene öncesine doğru gidin. Bütün literatürleri karıştırın. İnanın bağırsak, hatta belki biraz daha öncesine gittiğiniz zaman bir tüpten başka bir şey değil, boşaltım yapan bir tüpten başka bir şey değil diye tanımlanıyordu. Ve bunu tanımlayanlar da önemli doktorlar, önemli uzmanlardı. Ama şimdi şu görüldü, şu izlendi. Beyinden bağırsağa yüzlerce sinir ulaşımı iletimiyle haberleşme var. Ama bağırsaktan beyine binlerce, on binlerce. Yani beyinden bağırsağa gelen iletişim sinir sayısı daha az. Fakat bağırsaktan beyine giden son derece fazla. Bunun biyolojik olarak bir farkı olması lazım diye düşünüldü. Bu neden? Ve artık denildi ki ikinci beyin bağırsak. Vücudu beyin mi idare ediyor, bağırsak mı idare ediyor diye düşünenler de oldu. Ama şöyle karar, en son verilen karar. Evet, bağırsak beyine vücutta neler olup bittiğini bildiriyor. Eksiklikleri, fazlalıkları, yaptığı işleri, yani bir kimya deposu gibi çalışıyor. Ve beyin de bunlardan aldığı komutları gerekli organlara göndererek vücudu idare ediyor. Yani demek ki beyinle bağırsağı birbirinden ayırmak bile yanlış. Belki ikisi bir bütün halinde çalışıyor. Bunları kabullenmek lazım. Şimdi bağırsaklarımızda tabii ki iki tane bölüm var değil mi? İnce bağırsak, kalın bağırsak. İnce bağırsak genellikle mideden fermentasyonla, işte bozulmayla geçen ürünlerin bazı maddelerinin, ilk yarar ürünlerin emildiği alan. Daha sonra bazı minerallerin, bazı faydalı maddeler de yine kalın bağırsakta emilebiliyor. Ama kalın bağırsak gerçekten bakteri yükü açısından inanılmaz fazlalığa sahip. Yani bugün 20-30 trilyon bağırsak sayısını, bakteri sayısından söz ediyoruz ki insan hücresi sayısından çok daha fazla. Yani bir insanın ne kadar hücresi varsa onun 10-15 katı yaklaşık bakteri taşıyoruz. Ben bu bakterileri taşırken tabii ki neyi kastediyorum? Herkes anlıyor. Faydalı bakterileri. Çünkü vücudumuzda faydalı bakteri var, zararlı bakteri var. Faydalı bakteriler bağırsakta inanılmaz işlere imza atıyorlar. Eğer faydalı bakterileri bağırsaktan bir müddet çıkarmanız mümkün olsa inanın insan ömrü 2 ya da 3 gün, 5 gün, en fazla 10 gün. Eğer çünkü vücut tekrar bunu kurmaya çalışıyor ama kuramadığını düşünün, en fazla 10 gün yaşayabiliyorsunuz. O nedenle 1,5-2 kilo ağırlığında bakteri taşıyoruz. Yani bu ayrı bir organ olarak kabul ediliyor artık. Hatta daha ileri giderek şu söyleniyor.
Bakterileri mi biz yaşatıyoruz, bakteriler mi bizi yaşatıyor? Biz bakteriler bizi yaşatıyor cümlesi çok daha ağır basıyor. Ve vücudun gerçek sahibi biz miyiz yoksa bakteriler mi? Vücudun gerçek sahibi bakterilermiş gibi düşünceler ya da düşünce üreten bilim adamları veya tıp adamları var. O yüzden insan sağlığını sağlayabilmek adına bence önce bağırsak sağlığını kurmak lazım. Bağırsak sağlığını kuramazsanız işler Arap saçına dönüyor. Artık bir daha geriye dönüş inanılmaz derecede zorlaşıyor. Yani bağırsak florası bozulmuş bir insanın bağırsağını düzeltmek için yapması gereken bir dizi olay var. Yani burada probiyotiklerle başlanan bir çaba var. İşte besinlerle başlanan bir çaba var. İşte ilaç kullanmamayla başlayan bir çaba var. 2 sene bunu GAPS diyetini yazan Natasha Campbell kendi kitabında bahsetmiş. Bağırsak florası bozulmuş bir insan 2 sene en azından çok ciddi, çok tedbirli veya çok iyi diyet yaparak yaşaması ve hiç antibiyotik kullanmamak şartıyla ancak 2 senede oturtabilir diyor. Yani o yüzden ipin ucunu kaçırmamak adına bağırsak sağlığına her şeyden önce dikkat etmemiz lazım.